Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün ee, bir çerezlikle daha karşınızdayım. Bugün MoBu oynuyoruz. Daha doğrusu aslında ben bunu seri yapmak istiyorum. Evet, yeni bir seriyle karşınızdayım. Oyunun adı MoBu. Ee, MoBu çok güzel bir oyun açıkçası. Ee, oyunun hikayesini biraz sonra size anlatacağım. Ee, evet, bölümü geçtim. Ee, hikayesini bilmiyorum aslında. Oyunda böyle sallayarak, kaydırarak, muzları alarak ee, şey yapmaya çalışıyorsunuz işte, levelleri geçmeye çalışıyorsunuz. Her öldüğünüzde bir muz kullanılıyor. Ee, bu arada ben de aslında ben bunu çerezlik gibi, aynen. Ee, bu bir çerezlik olacak çünkü ben e, oyunu hileli indirdim. Hileli indirme linkini aşağıda vereceğim. Hileli yani. O yüzden her bölümü geçince üç yüz muz kazanıyorum. Normalde her bölümü geçince üç yüz muz vermiyor. Şöyle gideyim. Bu arada biraz hastayım. Öldüm. Yine öldüm. İyi. Dalga mı geçiyor? Dene. De. Bölüm sonuna götürdü ya. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz tane muz kazanıyorum. Ee... I'm Mobu. My name is Mobu. Ciddi misin? Zamanın kıymetini bil. Zamanlı yaptı oyunu galiba. No, I'm not saving zaman. Evet. Oh be, yaptım. Tipe bak ya. Ee, sevgilim. Şimdi değil. Sonra vereceğim. Ben Mobu'yu başka yerde indirdim yani. Neyse, ben bunu yapayım. Baga bak ya. Muzlar. Ve ben sınırsız muz kaynağım var. Beynim. Muz yiyor. Her bölüm geçtiğinde muz yiyor. Şu anda oyun zamanlı mı ki? Hayır. Aa, zamanlıymış. Aa, koş. Hayır. Aa, lan. Zamanın kıymetini bilmek istiyorum.
Çok zor. Biraz hastayım, sesim çıkmayabilir. Hoppa. Ah. Elime bak. Zaman gidiyor. Ben burada ölürken zaman gidiyor. Evet geçtim. Üü, biraz yaralı çıktı. Ee, baksanıza yerler hep su. MoBu sen nasıl bir hayvansın? Göğsünde kalp var. İnsan işte nasıl bir maymunsun sen? MoBu. Senin hakkında e, canavar olduğunu düşünüyorum. Tamam, bu laf güzel olmadı. Beğenmedim. İyi olmadı. Uç MoBu. Uç lan. Uy. Zaten uçuyor. Oo. Ah. Lan. Ne oluyor? Çok zor. Aha. Hayır, biraz daha zaman lazım. Lan. Aha zaman çıkıyor, ben ellemiyorum. Zamanın kıymetini bilmek istedim. Ancak. Niye oraya inemiyorsun ki? Ne güzel olurdu. Orada dururum öyle biraz inirdim. Hop. Hop. Aha geçtim. Evet arkadaşlar. Ee, bana biraz zor geldi. Evet, şunun tipe bakar mısınız? Hala göğsünde bir kalp var. Bu adamı sevmedim lan. O asitli bir yere geldik. Ee, yeni bir sezona geçmişiz. Ne diyorduk onu? Ne, ne diyorduk ona? Bölüm de denmez şimdi. Hop hop. Uç. Uuu, seni severim. Asitli yer. Ne alaka? Tamam, kıymetini bil, bil, bileyim mi ben? Bildim. Of, orası çok zor. <laughs> Ya oraya geç oraya geçiyorum, diğer yeri geçemiyor. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Oha. Oha geçtim.
Taklalar atıyorum. Havada taklalar. Sonra çarpıyorum. Ne güzel ama. Ohoho ohoho. Niye çarpıyorsun? You are mob mob geçti. Haha. Neyse arkadaşlar. Video sekiz dakika olsun. O bak yeni şey gelmiş. Sakın kapatamam. O nasıl oluyor? Öldüm bak. Ölmek çok güzel bir duygu. Hoppa hoppa. Ölü maymunu. Oh. Zamanımın kıymetini bilmek istiyorum. Wow, wow. Wow, wow, uçuyorum. Uçuyorum. Yükseliyorum. Süper eşit. Olmadı. İlk geçersen. Hop, iki, üçüncü de geçersen kendime helal olsun. Geçemezsem kendime helal olmasın. Örümcek ağ atıyor. Spiderman. Aa, geçtim. Spiderman, Spiderman, and the moment Spiderman. Look please. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eminim oyunu beğenmişsinizdir. Ee, A P K linkini aşağıda vereceğim. Ee, ne diyeyim artık yani. Hadi herkese görüşürüz.